Yıl olacak neredeyse. Nereden esti böyle pat diye gelmek falan?
Hasta mısın?
Ne diyorsun ya? Sarhoş musun nesin?
Hasta mısın dedim.
Değilim ya, ne hastası?
Sen bulaştırdın bu boku bana, biliyorum. Senden geçti bu. İyisin değil mi? Adi karı. Ve bana hiçbir şey söylemedin.
Yeter be! Ben mi dedim sana benle yat diye? Göt herif! Ha?
Böyle bir şeyi nasıl saklarsın ya? Nasıl söylemezsin?
Senin gibi bir pislik yüzünden kaptım ben bu illeti. Onun vicdanı nerede? Ha? Sizin gibi erkeklere yok vicdan falan.
Ne yaptım lan ben sana? Ha? Ne yaptım? O orospu çocuğunun intikamını benden niye alıyorsun?
Hepiniz aynı boksunuz be. Aynı boksunuz.
Allah cezanı versin senin. Bir kadını çok sevdim. Aşığım ona, hem de deliler gibi aşığım. Senin bu yediğin pislik yüzünden kızın da günahına girdim lan. Nasıl anlatılır böyle bir şey? Nasıl söylenir zaten?
Öldür oğlum kendini. Nasıl olsa bir yerde bir gün geberip gideceksin. Hem çok aşık mısın ya. Çok seviyormuşsun. Onun da ölümünü görmemiş olursun. Şimdi defol git evimden. Siktir git evimden. Git! Defol! Defol! Git!
Bir de utanmadan bunu saklamışsın hala.
Git!